İlkadım ilçesi Çiftlik Mahallesi'nde ikamet eden 18 yaşındaki Ahmetcan ve 13 yaşındaki Mehmetcan Bozduman isimli iki kardeş, her gün evlerinin önünden çöplerini alan temizlik personeli için bir sürpriz yapmak istediler. Bu sürpriz için soğuk yılbaşı gecesini seçen Bozduman kardeşler, yılbaşı gecesi çöplerine gelen ekibe her gün yaptıkları gibi balkondan poşet saldılar. Her zamanki gibi çöp aldıklarını sanan temizlik personeline balkondan seslenen Bozduman kardeşler, "Bugün poşette çöp yok, bunlar sizin için hazırladığımız hediyeler," dediler. Olay karşısında şaşıran ve mutlu olan temizlik personelleri, genç kardeşlerin bu davranışından dolayı duygulanarak onlara teşekkür ettiler.
Kardeşim çok teşekkür ederim. Makbule geçti.
Olayı sosyal medya hesaplarından paylaşan İlkadım Belediyesi Çöp Taksi biriminde çalışan temizlik personellerin paylaşımını İlkadım Belediye Başkanı Necattin Demirtaş tarafından fark edildi. Başkan Demirtaş, o gün görevli olan ekip ile birlikte Ahmetcan ve Mehmetcan kardeşlerin yanına giderek, gençlere yaptıkları duyarlı davranıştan dolayı satranç takımı ve hediyeler verdi.
Bizim çöp taksi uygulamamız var. Bu gençler bizim bu şeyden etkilenmişler. Kendileri onlara sevgilerini vermek için bir metin yazmışlar. Biz de etkilendik. Çocuklarımıza biz de çam sakızı, çoban armağanı, satranç takımı hediye ettik. Böylece o da bize bir şey hediye etti ama ne etti bilmiyorum. Teşekkür ederim.
Gece gündüz her zaman çalışıyorlar ve gerçekten zorlu bir iş. Soğuk, işte zorlu. Biz de böyle bir işte aynı dediğimiz gibi çoban armağanı bir hediye vermek istedik.
Yılbaşı günüydü. Yılbaşı günü çöp yerine hediye bıraktık. Tabii bilgilenmeleri amacından, çünkü çöpe atmasınlar diye de belirttik <laughs> içinde hediye olduğunu. Ondan sonra da geldiler, teşekkür ettiler, zillere bastılar.